Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi benim aslında burada yapılan, Türkiye'de yapılan anketlerin bilimselliğine bir itirazım var. Türkiye'de yapılan anketler tamamıyla seçmeni yönlendirmek için yapılıyor.
Eyvah, anket tartışması.
Mesela biraz evvel bir Cumhurbaşkanlığı adaylığı için soru yönelttiğinizi söylediniz. Ben şunu sormak istiyorum. Biz de bu seçimde, bu yarışta olduğumuzu söylüyoruz. Defalarca söyledik. Neden mesela böyle bir ankette bizim genel başkanımızın adı Sayın Muharrem İnce'nin adı yok? Ya da neden sorulan sorularda, yapılan telefonla yapılan anketlerde Memleket Partisi, hani bunu sizin özelinizde söylemiyorum, genel olarak söylüyorum.
Hocam hiç anket yaptırdınız mı? Ben de anket yaptırtacaksınız hocam.
Neden Memleket Partisi'nin adı geçmiyor? Eğer, hemen bitiriyorum Murat Bey, eğer bundan sonra yapılacak olan anketlerde de Memleket Partisi'nin adı ya da Sayın Muharrem İnce'nin adı olmazsa ben katıldığım her programda buna itiraz edeceğim ki bu itiraz çok haklı bir itirazdır. Sonuçta biz de bu yarışta varız. Biz de muhalefet partisiyiz. Evet, altılı masada yokuz ama altılı masa dışında da bu ülkede muhalefet partileri var. Onların da sesi duyuluyor. Biz de sokaklara çıkıyoruz, vatandaşla buluşuyoruz. İşte geçenlerde Almanya'daydık, Nordrhein-Westfalya'daydık. Çok vatandaş bizi orada çok sıcak karşıladı. Almanya'da bile karşılığımız varken neden Türkiye'deki anketlerde karşılığımız yok diye bir soru sormak istiyorum.